Denizbank vurgununu takip ediyor musunuz? Futbolcuları dolandırmanın Evet. evet. Diye. Yani tabii yargıya intikal etmiş bir konu. Evet. Basına düştüğü kadarını biliyoruz. Dosyaya hakim değiliz. Yani tabii. hani yargı dosyasını yani önümüze her alıp bakma şey çıkıyor. Yani. Evet. E, saadet yani zincirleri basında... çürümeler, ha. işte Hı -hı. kara para aklama, güzellik salonları üzerinden kara para aklama. Evet. Bir tarafta da işte gri liste, liste yolsuzluk e, algı indeksi. Mesela Ali Yerlikaya'nın yaptığı İçişleri Bakanı yaptığı operasyonları görünce insan bir anda mesela iktidar değişti zannediyor. Diyor. Yani yeni iktidarın yeni bakanı gibi hissettiriliyor. Neler düşünüyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz bütün bunları? Demin gösterdiğim Bu... şeffaflık endeksi var ya. Evet. <laughs> Bu şeffaflık endeksi aslında yolsuzluk algı endeksidir. Yani bunu ters çevirin. Evet. Yani şuna göre bir simetrinin aşağıya doğru. Bu aslında yolsuzluk algı endeksidir. Tersten okuduğunuzda. Dolayısıyla Türkiye'de yolsuzluk algısı artıyor. Şeffaflık azalıyor. Bu birbirine tamamen birebir bağlı konular. Şimdi şöyle bir iklim var Türkiye'de maalesef. Özellikle 2018'den bu yana yani başkanlık sisteminden bu yana alın teriyle, bilek gücüyle, hakla, adaletle para kazanmak çok çok zorlaşmış durumda. Fırsat eşitliği içerisinde işleyen bir ekonomik düzen yok. Ancak kayırmayla özel dizayn edilmiş ihalelerle ve özel desteklenen şirketlerle, kişilerle yürüyen bir ekonomik düzen oluştu Türkiye'de. Yani böyle bir artık iklim var. Şimdi böyle bir iklimde e, alın terinin, bilek gücünün karşılığını alamadığınız bir iklimde, fırsat eşitliğinde olmadığı bir iklimde insanlar bu sefer ne yapıyorlar? Kolay yoldan hızlı para kazanmanın yollarına bakıyorlar. Çünkü adil rekabet içerisinde, fırsat eşitliği içerisinde para kazanma imkanları iyice daraldı daraldı. Sıkıştı orası yani. Dolayısıyla ilişkilerle nasıl para kazanırız? Ya da özel düzenlemelerle nasıl para kazanırız? Buradan nasıl bir şöyle iyi kazanç sağlarsın peşinde insanlar. Şimdi bu iklim böyle olduğu sürece bu tür hadiseler olur Türkiye'de. Yani isterseniz adına kara para deyin, isterseniz adına kaçakçılık deyin. Hele hele bu düzenlemelerin arkasında, o kurguda ilgili bakanlık varsa, yargı bir şekilde işin içindeyse, hukuku çiğneyenler, kanunları çiğneyenler, iş yargıya düştüğünde bir şekilde korunuyorsa, yani adalet yerini bulmuyorsa, yeteri kadar bir yaptırım ceza yoksa o zaman bazı insanlar çok geniş bir hoyratlık alanı açılıyor. Ve o hoyratça kullandıkları alandan da ölçüsüz hesap Kitapsız, kitapsız para kazanma imkanı oluşuyor. Aslında bu olanları şöyle büyük resme baktığımızda onu görüyoruz yani. Fakat şurada şu da önemli tabii. Finansal okuryazarlık çok önemli bir konu. Yani toplumun bu konuda bilinçli olması çok önemli. Yani Nasrettin Hoca'nın meşhur bir hikayesi var biliyorsunuz. Bu tencerenin evet. doğurması ya da ölmesi hikayesi. Şimdi hani vatandaşlarımızda birisi gelip de ya bak tencere doğurdu diyorsa ona dikkat etmesi lazım. Yani ya böyle bir şey yok. Yani helalinden, hakkından büyük paralar kazanmak normal bir ekonomik düzende kolay değildir. Çok istisnadır yani. Yani hakkıyla, helalinden, alın teriyle, bilek gücüyle kazanılan para hakkaniyet çerçevesinde bir para olur. Nerede ölçüsüz para kazanılıyor? Orada büyük ihtimalle diyorum, hani ihtiyatlı konuşuyorum çünkü çok istisnai olabilir. Büyük ihtimalle orada haksızlık vardır, hukuksuzluk vardır, haksız oluşmuş bir rant vardır, bir şeyler vardır yani. Buna dikkat etmek lazım. Bu tür düzenlemelere Ponzi düzenlemeleri denir. Ponzi bundan belki 100 sene önce yaşayan bir insanın soyadı. Oradan geliyor. Ve Ponzi oyunları şöyledir ki Türkiye'de bir dönemler biliyorsunuz bu banker hadisesi vardı. Unutmayalım bankerler vardı. Türkiye'de bir dönemler holdingler vardı. Hani Avrupa kaynaklı holdingler. Kendilerine biraz da böyle bir dini bir görüntüyle insanlardan para Avrupa'daki toplayan. Türk işçilerinin parasıyla kurulan holding. Kurulan ama aynı zamanda Türkiye'den de para evet. toplayan. Şimdi bunların çoğunda, çoğunda istisnalar hep olabilir onun için hani kimsenin hakkında yemek istemem ama çoğunda model şu. Bu Ponzi modellerinde. Yani insanlardan para topluyorsunuz. Sonra o topladığınız paranın bir kısmını para aldığınız insanlardan bir kısmına yüksek bir getiriyle geri veriyorsunuz. Mesela diyelim ki örnek vereyim. 10 kişiden 10 lira topladınız 100 lira mı? O 100 liranın 20 lirasını 10 lira aldığınız kişilerden birisine veriyorsunuz. Bak senin 10 lira 20 lira oldu diye. O diyor ki ya iyiymiş diyor. Az, o zaman sen 20'yi al Üzerine bir 20 daha sana vereyim diyor. Bu sefer topladığınızı bir başkalarına başkalarına da O da ha, diyor ki o da girsin. ya bu iyi para kazandırıyor. yani mark bazında o zaman hani euro da yok. Yani iyi hatırlıyorum. Mark bazında yıllık %40, %50 getir ya böyle bir şey yok. Yani bir çuval markı veriyor. Almanya'da çalışan işçilerimiz ya da buradaki vatandaşlarımız bir sene sonra size bir buçuk çuval getiriyor. Ya al bu bir buçuk diyorsun. Bir çuval daha veriyorsun. Çünkü gelecek sene daha çoğunu getirdi. Halbuki ortada doğrudan kazanç maliyeti yok yani. Sadece göz boyama var ve insan kanı. Daha ve bu bu tür Ponzi mekanizmalarında bu oyunu oynatan kazanır. Çünkü bunu oynarken oynarken elinde sürekli para var ya. Bir gün gelir elindeki parayla beraber yok olur. Hani tencere doğursun diye <laughs> para verenlerde ortada kalır yani. Onun için herkesin dikkat etmesi lazım. Bakın tekrar ediyorum. Büyük, ölçüsüz kazanç aynı zamanda hukuksuz, hakkaniyetsiz kazançtır büyük ihtimalle. Peki yani, yani bu kadar kara para aklamak, bu kadar göz önünde göz göre evet. göre. Bu kadar kolay. Ben yani devlet ne yapar bu bu Eğer kadar Eğer bu... sizin yargı sisteminiz doğru düzgün çalışmıyorsa, ta ilk program açarken konuştuğumuz hukukun üstünlüğü, hukuk devleti nosyonu kalmadıysa ve insanların sıkıştığı zaman gidecek, çalacak kapısı yoksa, tamam buradaki anladığım, benim basına düşenden anladığım bu iki futbolcu arkadaş doğrudan Cumhurbaşkanına gidiyor bize yardım et diye. Düşün. Yani evet. şimdi çözse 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 o çözer diyor. Normalde yapılması gereken savcılar gidip suç duyurusunda bulunacak. Değil mi? Evet. Ama oralarda umudu yok ki. Belki içten içe de yaptığının çok da doğru bir şey olmadığını biliyor ki. İşte gidiyor Cumhurbaşkanı sen çöz bunu diyor. Çünkü bizim paramızı aldılar bunlar geri vermiyorlar falan diye. Ya böyle, bir şey olamaz yani. Her hakkı yenen Cumhurbaşkanı'nın kapısını çalıp hakkını ondan mı isteyecek? Onun müdahale et böyle bir, böyle bir devlet. 85 milyonluk ülke böyle yönetilebilir mi yani? Evet. Ya Sağ bağımsız var, yargıya yani. gidip hakkını bağımsız yargıdan istemesi lazım. Hakkını yenildi, yenildiğini düşünüyorsa. Ve bağımsız kurumlar lazım. SPK'nın bağımsız olması lazım. Denetim yapması lazım. BDDK'nın bağımsız bir şekilde denetimi. Burada arada bir bankada geçiyor değil mi? BDDK'nın hemen bağımsız bir denetim yapması lazım. Ne oldu arkadaş? Getir şu hesapları diye. E masak bağımsız değil. maliye bağlı bir kuruştur ama masanın hemen ne oluyor arkadaş? demesi lazım. Dolayısıyla gerçekten ülke adına çok üzücü, evet. çok yazık. Sayın Babacan bu konularda yazdığım için rakamlar hatırımda. 2012 yılında Türkiye'nin yolsuzluk algı indeksindeki sırası 52. Bazı Avrupa ülkelerinden, özellikle de Doğu Avrupa ülkelerinden çok daha iyi durumda. Ama 2022 yılının aralığında açıklanan sonuca göre Türkiye 52 sıradan 117. sıraya düşmüş. Bunların bu süreç içerisinde evet onlar şeffaflık bunun benim dediğim yol, yolsuzluk algı Bunu indeksi. Tersten okunması ve evet. sıralanması. Doğru. Siz Bakanlar o dönemin yani. bir bölümünde bakandınız. Bir bölümünde partili milletvekiliydiniz. Ne yaptınız? Yolsuzlukla mücadele konusunda ne gayret ettiniz? Neyiniz oldu? Buradaki en önemli konu bakın şu benim bakanlık yaptığım dönem kabaca şu dönem. Yani endeksin nispeten böyle artışta inişler çıksa var ama artış olduğu dönem. Dolayısıyla biz o dönemde ne yaptık? Mesela 2003'te ilk yaptığım şeylerden bir tanesi kamu ihale yasasını baştan sona değiştirmek oldu. Neye göre değiştirmek oldu? O zaman hem Avrupa Birliği'ne göre hem de o zamanlar biz OECD ile yakınız işte Dünya Bankası ile çalışıyoruz. Dolayısıyla o kurumların önerdiği Bilgi yüksek standartlar. Evet. Hatta o çalışmada iki bürokrat arkadaşımız vardı. Benim yakın çalıştığım. Birisi Naci Abal. O zaman Maliye Bakanlığı danışmanıydı Naci Bey. Bir de bir arkadaşımız da hazineden bir arkadaşımız. Ben o ikisine vermiştim o kuyruğu. Demiştim ki bakın Avrupa Komisyonu ile görüşün. Dünya Bankası görüşün ve biz şu kamu alımları yasamızı dünya standartlarına uygun bir yasa haline getirelim. Hatırlarsanız o zaman adını da değiştirdik. Kamu ihale kamu yasasına çevirdik. Numarasını şimdi hatırlamıyorum. 5020 mi ne oldu galiba yeni yasanın numarası şimdi onu hatırlamıyorum. Ve o yasaya gittim. O zaman rahmetli Onaktağ Maliye Bakanı. Ama meclise gittim ben geçirdim o yasayı. O dönem harcamacı bakanlar derdik biz onlara. Yani biz para sağlayıcı bakanlar bir de harcama harayı harcayan bakanlar işte yatırımcı bakanlar harcamacı. Harcamacı bakanlardan bazılarıyla böyle olduk. Dediler ki hatta beni bir bakan ismini söylemeyelim şimdi. Söyleyin. Basına şikayet etti. Bu babacan bize iş yaptırmayacak dedi. Bu, bu yasayla dedi. Bu kamu alınıyor. Ben iş yapamayacağım, yatırım yapamayacağım arkadaş Sonra döndü dolaş bir o yasayı çıkarttık. Eski yasaya göre ihale edilen projeler çok büyük maliyetlerle biterken yeni yasaya göre verilen ihaleler çok daha makul maliyetlere bitmeye başladı. Ama ne oldu daha sonra? Torba yasa var ya. Meclis'ten gelen geçen torba yasalara her bakanlık tuttu kendisini ya da kendi harcama alanlarını istisna tutacak maddeler eklemeye başladı. İstisna A, istisna B sonra harf bitti. A'dan Z'ye geldi harf bitti yani alfabede. O kadar çok istisna oldu. Ee, Ve bütün bu istisnalara tümüş, rağmen Yılmaz 180 civarında bu tür ihale Kanunda değişiklik yapıldığını söylüyor. Ama hangi ihale kanunu benim zamanımda çıkarttım mı ihale kanunu? Biz zaten baştan sıfırdan yeniden yazdık yasayı yani. Eski kamu ihale ihal yasasını bitirdik ama eski ihaleler hani o genel hukuk ilkeleri çerçevesinde eski kanuna göre gitti ama yeni ihaleler yeni kanuna göre. Hangi yeni kanun benim çıkarttım mı? 5020 diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam ona ona göre. Ama 5020 5020'de daha sonra bir sürü değişiklikler yapmaya başladılar. Yetmedi. Büyük projelerin hemen hemen tamamı çok acil işler diye madde vardır yasada. Yani hani zamana bağlı can. Deprem falan gibi can insan canı söz konusu falan böyle felaket tuttular. Mesela çok büyük yatırımları bu acil işler kapsamını aldılar ve davet usulü ihale yaptılar. Davet usulü ne demek? Yani açık şeffaf ihale yok. Diyor ki Ahmet'e, Hasan'a İsmail'e siz üçünüz diyor bana teklif verin diyor. Ben açacağım. Üçünüzden işime gelene vereceğim bu işi diyor. Şeffaf değil. Açık değil. Yarışma yok. Yarışma var ama kimin arasında yarışma zaten önceden belirlenen insanlar arasındaki yarışma. Dolayısıyla milyar dolarlık ne kadar proje varsa Türkiye'de bunların çoğu şu anda acil işler kapsamında ve o madde çalışır olarak yapılıyor. Onun için büyük israf var. Onun için devlet harcamaları çok çok artmış durumda. Yani zaten bir sürü konu var abi. tabii. Hani şey, hani ne yaptınız? Hı diye. Yani şimdi Merkez Bankası'nın gerçekten bağımsız çalışması. TÜİK'in mesela TÜİK yasasını da ben çıkarttım. Sıfırdan yazdık. TÜİK'i Merkez Bankası kadar bağımsız bir kurum haline getirdik. Yani başkanın 5 yılın atanması, kimsenin dokunamaması falan. Ama ne yaptılar benden sonra? TÜİK başkanına bir vekil atadılar. 6 yıl TÜİK bir vekil başkanla idare dedi. Vekil başkan ne demek? Anında senin kelleni alabilirim demek vekil başkan. Yani 5 evet. yıllık atamayınca. Asıl olmak için ne derse yapılacak. Yani epey bir şeyler yaptık. Fakat niyet sağlam olmayınca, işi bilmeyince bunları ters yüz etmekte maalesef çok kolay. 对呀。<Yeah. S 2> yeah.